Peki Allah'ın müezzinlere verecek olduğu ikramlar, onlar neler? Efendimiz onları da bildirdi. Buyuruyor ki, قَالَ الْمُؤَذِّنُونَ اُمَنَاءُ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى صَلَاتِهِمْ. Efendimiz dedi ki müezzinler müminlerin namazlarında kendilerine güvendikleri, oruçlarında, etlerinde, kanlarında kendilerine güvendikleri güvenilir kişilerdir. O güvenilir insanlar, Müslümanların bu güvenini aldıkları için, bu önemli vazifeyi yaptıkları için Allah'tan ne isteseler Allah müezzinlere verir. Kimin hakkında şefaat etseler Allah onların şefaatini kabul eder diye Resul-i Ekrem buyuruyor. Başka bir rivayette müezzinin sesinin ulaştığı yere kadar nelerler varsa hepsi müezzinin günahlarının silinmesini Allah'tan isterler. Ve ona şahitlik yaparlar diyor. Ağaçtır, taştır, ne varsa kuru, yaş hepsi ona şahitlik yapacaklar. Sesin ulaştığı yerdeki bu Allah'ın dininin en önemli ibadetinin davetini yapıyordu diye yani. O davet vesilesiyle namaza gelen insanların kıldığı namazdan aldığı sevabın aynısı müezzine de yazılır diyor. Bir de şehitlerle beraber olur rivayeti var. Yine Efendimiz'den Allah yolunda sırf Allah'a iman ettiği için ve sevabını Allah'tan umaraktan müezzinlik yapan kişi Allah cennette onu şehitlerle beraber eyler diye Efendimiz müjdelemiş. Peygamberlerle beraberliği noktasındaki müjde. Bir adam diyor Resul-i Ekrem aleyhisselama geldi. Dedi ki ya Resulallah men evvelun nasi duhulen el cennet. Cennete ilk kimler girecek? Efendimiz dedi ki peygamberler girecek. Sonra kim? Sonra şehitler. Sonra kim? Dedi ki bu benim mescidimde, yani Mescid-i Nebevi'de ezan okuyanlar, okuyan müezzin girecek. Sonra kim deyince sonra diğer müezzinler kendi amelleri miktarınca ona göre sırayla cennete girecekler diye Efendimiz buyurdu. Yine Resul-i Ekrem buyurdular ki kim yirmi sene devamlı bir şekilde müezzinlik yaparsa Allah onu cennette İbrahim aleyhisselam ile beraber komşu yapar, oturtur. Bunlar cennete girme müjdeleri diyor. Cehennemden kurtulma müjdelerine dair Efendimiz'den gelen rivayetler. Efendimiz buyurdular ki müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği vakitte diyor cehennemin yedi kapısı kapanır. Eşhedü en la ilahe illallah dediği vakitte cennetin sekiz kapısı açılır. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediği vakitte huriler onlara kendilerini gösterirler. Hayye alel salah dediği vakitte cennetin meyveleri aşağı eğilir. Hayye alel felah dedikleri vakitte melekler icabet eder. Eflahte ve eflaha men ecabeke. Müezzine diyor ki sen kurtuluşa erdin, senin davetine icabet edenlerin hepsi kurtuluşa erdi der.
Sondaki Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği vakitte melekler der ki kebberte kebiran ve azzamte azimen, yüce olanı tekbir ettin, ulu olanı tazim ettin diye söylerler. En son la ilahe illallah dediği vakitte müezzin Allah Subhanahu ve Teala bu sefer devreye giriyor. Harramtu bedeneke ve bedene men ecabeke alen nar diye müjde verir Rabbimiz. Senin bedenine ve senin bu davetine icabet edip namaza gelenlerin bedenini cehennemin yakmasını haram kıldım diye Allah müjde buyurur. Yine hadis-i şerifte gelmiş ki müezzinler insanların boyun olarak kıyamette en uzun, boyunları en uzun olanlar olacaklar. Peki bunun manası nedir? Yani kıyamette onlar efendi, önder olacaklar, sevapları çok olacak veya cemaatleri çok olacak veyahut da umduklarını bulmaları çok olacak. Çünkü insan bir şey ümit ettiği zaman böyle kaldırır ya boynunu diyor. Onların boynu uzun olacak demek yani umduklarını alacak onlar manasında tefsir edilmiş. İnsanlar yani kederde, sıkıntıdayken onlar kederde olmayacak. Bir rivayette de diyor sevinçten kinayedir. Çünkü insan üzüntülü olduğu zaman boyunu eğer, boynu uzun olması demesi yani başı kalkık, mutlu manasındadır. Veyahut da orada herkes terleyecek diyor. Onların boynunun uzun olması diğerlerin ter boyunlarına, ağızlarına gelecek. Boynu uzun dedikleri onlar o terden sıkıntı çekmeyecekler manası olarak da tefsir edilmiş. Bu ezanı tabi okuyor müezzin. Bu harika faziletlere nail oluyor. Biz ne yapacağız müezzin olmayanlar? Müezzin olanın söylediği vakitte sözlerini tekrar ettiği zaman diyor, o zaman kişi o sevabı o da nail olur, ortak olur. Alimler demişler ki fakihler, insan ezanı duyduğu zaman eliyle, ayağıyla, diliyle yaptığı bütün her şeyi bırakması gerekir. Hatta tilavetül Kur'an, Kur'an okuyorsa bile. İn kâne fî gayril mescid, mescidin dışındaysa, Kur'an okuyorsa, yani her şeyi bırakması gereken murat nedir? Hemen hazırlansın ve namaza gitsin yani. Ama mescitte ise Kur'an'ı kesmesine gerek yok çünkü hazır zaten namaza. Ondan sonra ezan okunurken selam verilmez diye söylemişler. Birisi selam verirse alınır mı? Bunda bile ihtilaf edilmiş. Yani ezana o denli pür dikkat kesilmesi, dinlenmesi ve icabet edilmesi gerekiyor yani. Ezana duyduğu vakitte icabet etmek konusunda farklı farklı görüşler beyan edilmiş diyor. Vaciptir diyen var, müstehaptır diyen var. Ve müezzin eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediği vakitte müstehaptır ki diyor sallallahu teala aleyke ya Resulallah, birincisinde bunu söylesin. Allah sana rahmet etsin ey Allah'ın Resulü diye. İkincisinde ise kurratu ayni bike ya Resulallah. Benim en sevincim, en büyük sevincim sensin ya Resulallah.
Deyip sonra Allahümme metti'ni bis-sem'i vel basar, Ya Rabbi görmeyi de duymayı da bize nasip eyle diye dua eder. Bundan sonra da iki baş parmağın tırnaklarını şöyle yapıp gözlerimize sürüyoruz. Bu da müstehaptır. Ezandan sonra da ezan duası. Allahümme Rabbe hadi daveti tamme. Ey bu tam davetin Rabbi olan Allah'ım, ve salatil kaim, ayağa kalkmış namazın Rabbi olan Allah'ım, ati Muhammeden vesilete, Efendimiz'e vesile makamını ver, fazileti ver, ve derecete rafiyet, yüce dereceleri ver, ve ba'asul makamel mahmud, makam mahmuda onu ulaştır, ellezî vaatte, söz vermiş olduğun. Akşam ezanında hususen Allahümme hâzâ ikbalu leylike ve idbaru neharike. Ya Rabbi bu ezanla gündüz bitiyor, gece geliyor. Ve asvatu duatike, bu da sana çağıran çağrıcının sesleridir. Fağfirli diye benim günahımı sil diye dua eder. İlk ezan okuyan kimdir? Cebrail aleyhisselamdır diyor. Mikail aleyhisselama imamlık yapmıştır Beyt-i Mamur'da. İslam'da ilk ezan okuyan Bilal-i Habeşi'dir. İlk ezanın meşru olduğu namaz sabah namazıdır diyor. Hazreti Nevvar, Zeyd ibn Sabit Hazretleri'nin annesi Hazreti Nevvar diyor ki benim evim en yüksek evdi. Onun için Mescid-i Nebevi yapılana kadar diyor, Mescid-i Nebevi'de yani böyle yüksek bir yer yapılana kadar benim evimin üstünden gelip Hazreti Bilal ezan okurdu diyor. Sonra Mescid-i Nebevi'de yüksek yer yapıldı. Böyle göğüsten biraz daha yüksek, onun üzerine çıkıp Hazreti Bilal ezan okuyormuş. İlk kamet getiren de Abdullah İbni Zeyd'tir diye rivayet edilmiş. Sabah namazında hayya ala salah'tan sonra Hazreti Bilal bizzat kendisi es-salatu hayrun minen nevmi eklemiş. Efendimiz de duymuş, beğenmiş ve tasdik etmiştir diyor. Ondan sonra devam ede gelmiştir. Şimdi zaten bizler bunu söylüyoruz. Efendimiz ise sadece seferde bir kere bineği üzerinde giderken ezan okudu diye rivayet edilmiş. Hazreti Bilal de bu arada peltek idiler. Şığını söyleyemiyordu, S söylüyordu. Yani eşhedü değil de eshedu en la ilahe illallah diye söylermiş. Efendimiz de sinu Bilal indallah şinun, Bilal'ın sini Allah katında şındır diye buyurmuşlar. Bu da bize gösteriyor ki demek ki böyle şeylere izin verilebiliyor. İkinci cuma ezanını değil de ilk ezanı, ikinci cuma asıl ezan, ikinci ezan asıl ezan cuma günlerinde ilk ezanı, cuma ezanını Hazreti Osman eklemiştir diyor. Çarşıda, pazarda çalışanlar hazırlanıp mescide gelsinler diye. Efendimiz zamanında da, Hazreti Ebubekir zamanında da, Hazreti Ömer zamanında da İmam minbere oturduğu zaman okunan ezan vardı sadece. Ezandan önce ilk cuma günleri ilk ezandan önce tesbih Subhanallah, Subhanallah, Subhanallahi velhamdülillahi ve böyle kaside tarzında yapılan tesbihler diyor. Nasır bir Muhammed zamanında yedi yüzlerde başlamıştır. Namazdan sonra getiren salat şu an biz yapıyoruz dergahlarımızda. Bu ise Sultan Mansur zamanında başlamıştır diyor. O da sekizinci asırdan bu yana geliyor. İkili ezan ilk Ümeyye oğullarında başlamıştır. Parmağını ezan okurken kulağına koyan Haccac zamanında başlamıştır diyor. Tek eli koymak. Tek eli koymak normalde biz bunu bak yapıyoruz, çok dikkat edin. Müezzinler hep iki elini birden koyardı diyor. Tek elle ezan okumak Haccac, bu zalim Haccac denilen Haccac'ın müezzini ilk başlatmıştır diyor. İlk minare yapıp ezan için minareye çıkmak Şurahbil zamanında yapılmış. O daha önce demiştik ya hani Müslüme radıyallahu teala şikayet etmişti çanların sesini. Ee, ilk minare biliyorsunuz Hazreti Ömer yapmış ama demek ki minareye çıkıp ezan okumak o zaman yoktu. Çıkıp da okumak bu zamanda olmuş. Gerçi yine Hazreti Ömer zamanı, o zaman da öyle demişti. Hazreti Ömer zamanı o da. Fakat bu müezzinlere ilk maaş bağlayan Osman radıyallahu teala anh'tı. Üçüncü halife. Sonra ezanı sesli okumak gereklidir. Çünkü zaten ilam için yapılmıştır. Namazın içindeki ezanlar ise arkadaki cemaat duyamıyorsa o zaman müezzinin duyurmak için bunları söylemesi vardır dinimizde. Ama kifayet varsa, yani imamın sesi duyuluyorsa o zaman söylemeye gerek yok. Sonra burada ek olarak bir bilgi vermiş. Diyor ki Medine-i Münevvere'deki minareler beş, Kabe-i Muazzam'daki minareler yedi tanedir diye söylemiş. Bunun sırrı hikmeti nedir diye burada e, anlatmış. Diyor ki Efendimizin mescidindeki beş minare namazın beş vakit olduğuna işarettir diyor. Saatleri ilk takdir eden ise on iki olarak Nuh aleyhisselam'dır. Gemide bunu takdir etmiştir ki diyor saatleri, namaz vakitleri ortaya çıksın diye. Mekke-i Mükerreme'deki minarelerin yedi oluşu ise bu da fena makamına davettir diyor. Yedi kat gök olduğu için Allah'a giden yolda yedi minare yapılmıştır diyor. Çünkü Kabe-i Muazzama Allah'ın ahadiyetini temsil eder. Bu mertebede Allah'a fenaya gidiş yolda ve Allah'la baki oluş yolda yedi kat sema tepileceği için yedi minare buna işaret etmiştir diyor. Bundan dolayı Resul-i Ekrem fenaya erip sonra beka için geriye döndüğünden dolayı Mekke'de Medine'ye hicret ile emrolunmuştur. Bir de şöyle bir bilgi veriyor. Kabe-i Muazzama'nın sekizinci minaresi vardır. O da içinde gizlidir diyor. Kabe-i Muazzama'nın içindedir. Fakat onu bu gözlerle göremezsiniz. Kalbi gözlerle ancak görülebilir diye burada söylemiş. Mekke-i Mükerreme'de de ilk zamanlarda elli tane minare varmış.
diyor. Eski tarih kitaplarında geçermiş. Bu elli minarenin olması da beş vakit farz kılınan namazın aslen elli vakit olduğu, Efendimizin hürmetine beş vakite indirilip ama elli vakit sevabı yazdığına işareten Mekke-i Mükerreme'de haram bölgesinde de elli minare olduğu rivayet edilmiş. Evet, bunlar da ezan ile olan bir takım bilgiler. Rabbimiz ezandan, ezana icabetten, cemaatle namazdan, namazın sırrına erip miraca ermek ümidiyle namaz kılmaktan bizleri ayırmasın. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.